Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maske takmayı öğreneceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu benim maskem, şimdi takalım. Maske arkadaşlar böyle takılır. Şimdi dolaşalım. Burası benim odam. O benim televizyonum. Arkadaşlar, bu benim mutfağım. Burası benim oturma yerim. Şimdi anladınız mı? Hadi eve gidelim. Eve geldik. Arkadaşlar şimdi maskemi çıkartalım. Ama burada değil. Maske çıkarması böyle olur. Şimdi güzelce ellerimi yıkayacağım. Abone olmayı unutmayın. Like bekliyorum. Görüşürüz.